Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağımız işlem, iş yerinde iş arkadaşlarınla aranızın iyi geçinmesi için ve herkesin size saygı duyması için yapılacak olan bir işlemdir. Nokta koyduğum yere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazın. Daha sonra bu kağıdı yanınızdan ayırmayın. yirmi günlük bir süreçte olumlulukları fark edeceksinizdir. Ayrı özel bir işlem yapmak isterseniz bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağımız işlem, cezaevindeki bir yakınınızın çabuk çıkmasını istiyorsanız onun için yapılacak olan bir işlemdir. Buraya şahsın adını, doğum tarihini ve anne ismini yazıyorsunuz. Bu kağıdı evinizin etrafında bir toprağa gömün. yirmi yirmi beş günlük bir süreçte her şeyin güzel olacağını göreceksiniz. Öncelikle bu kağıdın ekran görüntüsünü alın ve sonra dediklerimi yapın. Ayrıntılı bilgi almak için de bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun.